Atilla Bey, 13. Enerji Zirvesi'ne katıldığınızı biliyorum. Burada güncel konularla ilgili bize neler aktarmak istersiniz?
13. Enerji Zirvesi Ankara'da düzenlendi. Bu zirvede özellikle alternatif enerji kaynaklarının geleceği konusu paneller halinde panelistler tarafından değerlendirildi. Tabii en önemlisi elektrikli araçların geleceği, hidrojenin kullanımı, denizcilik yakıtlarında işte biyo yakıtların kullanımı gibi enteresan konular ele alındı. Ben de birçoğunu katılmaya ve bilgi edinmeye çalıştım. Özellikle kendi sektörümüzle ilgili elektrikli araçların geleceğiyle ilgili konuşmalar yapıldı. Burada da ifade edildiği üzere bu konuda hızlı bir gelişim var, evet, ama toplamda elektrikli araçların hızla artıyor olmasına rağmen 2035 yılında toplam araç parkının ancak 5'te 1'inin elektrikli araç olacağı konusunda yorumlar yapıldı. Tabii son dönemlerde şu konular da konuşuluyor. İşte elektrikli araçlar gelince petrol bitecek mi, akaryakıt kullanımı düşecek mi konuları var. Bugün biz ham petrolü distile ettiğimizde sadece akaryakıtı kullanmıyoruz. Yaklaşık işte bunun %50-55'i akaryakıt olarak iç piyasaya giderken %45'lik bir kısmı da petrokimyaya gidiyor. Yani tıraş köpüğünden, plastiğinden, hayatın içinde kullandığımız birçok alanda petrol kullanılıyor. Onun için bunun bir anda bitmesi gibi bir şey söz konusu değil. Kademeli bir geçiş olacaktır. Dünya bunu geçmiş yıllarda yaşadı. Bu bir ilk geçiş değil. İşte kömürden petrole, petrolden diğer alternatif enerji kaynaklarına doğru da bir geçiş var. Bu süreci hep beraber yaşayacağız ama bir anda bitmesi diye bir şey söz konusu değil. Tüm bu konular enerji zirvesinde konuşuldu, tartışıldı. Güzel sonuçlar da elde edildi. Bu panellerden edinebildiğim kadar geniş bir bilgi edinmeye çalıştım.
Çok teşekkür ederim. Size bir de aklıma takılan diğer başka şeyi sormak istiyorum.
Tabii.
Bu elektrikli binek araçlar dışında ticari büyük araçlar, tır gibi, traktör gibi bunlar elektrikliye geçebilecek mi? Ya da bunların elektriklisi şu an üretiliyor mu, aktif mi bilmediğim için soruyorum.
Tabii bu tür araçların yani enerji sarfiyatları daha yüksek olduğu için ve uzun menzilli araçlar olduğu için daha başka alternatif enerji kaynakları üzerinde şu anda çalışmalar yapılıyor. Bunlardan bir tanesi esasında hidrojen. Bu konular da görüşüldü. Dünyada şu anda hidrojenle çalışan araçlar piyasaya sürüldü. Özellikle işte Toyota'nın ve Hyundai'nin bu tür araçları var. Ama ticari araçlar konusu bu konuda çok hızlı bir gelişim yok. Demin söylediğim gibi hem uzun menzilli fazla kilometre yapıyor olmaları ve yük taşıdıkları için enerji tüketimleri de yüksek olduğu için ama hem biyoyakıtlar tarafından hem hidrojen hem de LNG, CNG tarafında bazı çalışmalar var ama bunlar da bunların pazar gelişimi ve piyasaya girmesi büyük ihtimalle 2030'lu yıllardan sonra olacaktır.
Yeni bir dağıtım şirketi Türkiye'ye giriş yapacak mı? Böyle bir söylenti var mı?
Bu tabii mümkün olabilir. Özellikle Arap fonunun finanse ettiği bazı petrol şirketlerinin Türkiye'den akaryakıt istasyonu satın alması ile ilgili bazı görüşmeler olduğunu duyuyoruz. Ama şu anda gerçekleşen veya basına yansıyan bir bilgi yok. Bunu önümüzdeki süreçte hep beraber göreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz bilgilendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.